Hicr suresi otuz iki. Dedi ki ey iblis, sana ne oluyor? Secde edenlerle birlikte olmadın.
İblisin konumu çok acayip ya. Yani insanlarda olan bir ruh hali. Yani bir de Allah'a karşı e, münasebetsizlik yapmaya e, cesaret edecek bir kişilik. Var ya gelenekçiler Allah'la ilgili espri yapıyorlar, peygamberle ilgili espri yapıyorlar. Şeytan da öyle yani son derece densiz, e, son derece çirkin cesarete sahip bir varlık.
Evet.
Yani böyle gelenekçi bir kafası da var aslında gördüğüm kadarıyla. E, fakat çirkin cesaret asıl oturmuş üstüne. Sen onu diyor insanları çamurdan yarattın. Beni ateşten yarattın. Akla bak ya. Çamurun kötü olduğunu nereden biliyorsun? Ateşin iyi olduğunu nereden biliyorsun? Neye göre yani? Hepsinde Allah'ın ruhu var. Ama işte o züppe ruh onda sabit kalmış. Ne zamana kadar? Sonsuza kadar. Ta başında başlıyor münasebetsizliğe. Bu insanların birçoğunda görülen bir karakter. Yani şeytandaki bu züppelik, münasebetsizlik insanların birçoğunda görülen bir özellik. Mesela diyor ki haşa ben Allah'ın yerine olsam insanları cehenneme koymam diyor. Lan ufacık bir menfaatine çatıştığında deliye dönüyorsun.
Evet.
Acayip azgınlaşıyorsun, saldırganlaşıyorsun. Senin aklın nerede? Allah'ın sonsuz aklı nerede? Senin aklını sana veren de Allah, onu konuşturan da Allah, ondan da haberi yok. Kendi konuşuyor zannediyor.
Evet.
Küfrü sınırsız zannediyor. Halbuki küfrün de sınırı var. Allah'ın dediğinin dışında bir şey söyleyemez.
Evet. İnşallah.
Evet, dinliyorum.
Dedi ki beni kuru bir çamurdan, şekillenmiş bir balçıktan yarattığım beşere secde etmek için var değilim. Ben.
Bak bu tam bir züppelik işte.
Evet.
Klasik züppe üslubu. Bir de Allah'a karşı bu cesaret, bu laubali ruhu nasıl elde ediyor insanlar? Bu da çok şaşırtıcı. Ya ölüm döşeğinde oluyor, daha hala ahiretle ilgili alay edici sözler ediyor. Dangalakça laflar ediyor. Hayret ediyor insan ya. İnsanın ruhundaki, yani birçok insanın ruhundaki bu şeytani güç bir mucize.
Evet inşallah.
Yani normalde Allah'tan bayağı korkmalar lazım. Çok aciz bir varlık insan.
Evet. Münafıklarda da hocam. Değil mi inşallah? Çok itaat çok ağırlarına gidiyor. Mantıksız.
Münafık iyice şaşırtıcı. Hem Müslümanların içerisinde hem Müslümana düşman. Yani manyaklığının açıklaması yok.
Evet.
Münafık yani benim gördüğüm şeytandan daha beter.
Dedi ki, öyleyse, öyleyse ondan çık, cennetten çık, çünkü sen kovulmuş bulunmaktasın.
Oradan çıkmayacağını zannediyor. Ve daha da hala cennette de züppelik yapacağını zannediyor şeytan. Allah çık deyince ama yine böyle tipler bozuntuya vermez. Yani züppeliğinde. Fark etmez kafasından. Bir sefer diyor ki bana müsaade ver diyor Allah. Bak buna hepsini saptıracağım. Sana sadık adam bulamayacaksın diyor. Ben haklıyım diyor. Ama biraz müstesna diyor. Şeytan sözünü doğrula diyor Cenab-ı Allah. Ayet. Yani hakikaten insanların az bir kısmı hariç hepsi şeytanın sözüne uygun hareket ediyor. Evet, dinliyorum.
Allah ayetinde kulum şeytandan Allah'a sığınırım. İman edenler Allah yolunda savaşırlar, inkar edenler tağut yolunda savaşırlar. E, öyleyse onun dostlarıyla, şeytanın dostlarıyla savaşın, hiç şüphesiz şeytanın hileli düzeni pek zayıftır diye buyuruyor inşallah.
Ee, çok ahmak olur şeytanın tarafı, çok akılsız olurlar. Ama Müslüman tabi akılcı hareket ederken e, kafa karmaşasına düşmeyecek. Kur'an'ın çizgisi içerisinde sabırlı, Allah'a teslim olmuş, ben kendi aklımdan şeytanla mücadele ediyorum demeyecek. Allah'ın verdiği akılla mücadele ediyorum diyecek. Yani bir şey biraz sapa gibi gitse de onda hayır olduğunu düşünecek. Yani aksilik oldu diyor. Ya ben yanlış düşündüm, aksilik oldu diyor. Sen Allah'a tevekkül edersen tam anlamıyla meydana gelen hayırlı olandır.
Evet. İnşallah.
Tabi ayetlerde söylenen cihattan kasıt mücadeledir. Yani ilmi mücadele, çalışma, her türlü cehd. Cihat deyince insanlar hep asıp kesme falan anlıyorlar. Cehd ayrıdır, gayrettir. Cihat. Oktar mikrofon alabilir mi? Nasıl alacak?
Yer değiştirsek uzun.
Olabilir. Evet, o da sende durabilir.
Hocam Allah bir ayetinde şeytanın ilginç mantığından bahsediyor. Şeytan'a Allah'a sanırım. E, bugün sizi insanlardan bozguna uğratacak yoktur ve ben de sizin yardımcınızım demişti şeytan. Ne zaman iki topluluk birbirini görür oldu, o iki topu üzerinde gerisin geri döndü ve e, ben sizden uzağım, sizin görmediğinizi görmekteyim ve Allah'tan da korkmaktayım dedi hocam.
Yani acayip gıcık bir mahluk şeytan. Yani yani karaktersiz insanın özeti. Yani böyle hani karaktersiz, münafık, cibiliyetsiz insan şeyi vardır ya, profili. Tam öyle yani.
Evet.
Ve şüphesiz din gününe kadar lanet senin üzerinedir.
Din gününe, yani kıyamete kadar Allah üstünde bir lanet tutuyor. Evet.
Dedi ki, Rabbim öyleyse onların dirileceği güne kadar bana süre tanı.
Dirilecekleri güne kadar. E, yani haklı çıkacağını düşünüyor. Ama ondan da hakikaten tatmin oluyor ruhu.
Evet.
Diyor ki ben dediğimi doğruladım diyor. Yaptım. E, enaniyeti daha üstte görüyor.
Evet.
Mesela sonsuza kadar o enaniyetle yaşamayı kabul ediyor. Evet.
Dedi ki, öyleyse sen kendisine süre tanılanlardansın.
Ya tabii Cenab-ı Allah istese onu tamamen yok eder. Yani Cenab-ı Allah o gücü ona veren o, o imkanı veren o.
Evet.
Yani hepsini yaratan Allah'tır.
Evet.
İmtihanın gereği olarak böyle bir varlığa müsaade ediyor Cenab-ı Allah. Onun vesilesiyle de insanlar mükemmel imtihan olmuş oluyor.
İnşallah.
Şeytanın vesilesiyle.
Evet inşallah.
Şeytan ve nefis. İnsan nefsi.
Evet.
Ondan mücadele ede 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 olgunlaşıyor insan.
İnşallah.
Kamil hale geliyor.
Bir de hocam e, ins ve cin şeytanlardan bahsediliyor. Onlar da şeytanın ekibi mi oluyor inşallah?
Yani insan şeytanları var. Kıyamet gibi de sokakta gezer.
İnşallah.
Yani şeytan deyince millet hep boynuzlu falan böyle kuyruklu falan bir şey zannediyor. Normal insan dışarıda bakıyorsun şeytan.
Evet.
Kadın şeytanlar vardır, erkek şeytanlar vardır. Çok mebzul miktardadır.
Evet.
Cin şeytanlar vardır, onlar görünmez. Onlar insanlara musallat olur. Omzuna oturur, kafasının üstüne oturur. Ya, beynine girer. Yani onu etkilemeye çalışır. Ama zayıf. Yani Allah öyle güçlü bir e, imkan vermiyor ona. Zayıf imkan. Onun için o zayıf imkana niye yenildiniz diyor Allah.
Evet.
Yani zayıf bir gücü olduğu için o zayıf gücü Müslüman rahatça yenmesi gerekir.
İnşallah.
E, nitekim rahatça yeniyor imanıyla. Çok çok rahat galip geliyor.
Evet.
Evet.
Hocam bir önceki ayette onların dirilecekleri güne kadar diyor inşallah. Siz tarif etmiştiniz insanların bu dünyada eğitimini bir uyku halindeyken aldıklarını ve dirildiklerinde inşallah müminler cennette olacak.
İşte o güne kadar <laughs> demesi, yani o konu orada bitmiş oluyor. Ne? Çünkü kıyamet anında da bu güne deliline devam ediyor <laughs> şeytan.
Evet. İnşallah.
Onun için onu sağlam almak için söylüyor ona yani. Dirilecekleri güne kadar diye.
Evet.
İnsanları kandırıyor. Sonra da ben Allah'tan korkarım diyor. İnşallah. Değişik bir ruh hali.
İşte o e, manyak ruhun manyak bir yansıması.
İnşallah.
Yani insanı müthiş şaşkınlık içinde bırakacak bir manyaklık gücüne sahip. Birçok manyak insanda da insanlar şaşırır değil mi? Deliliğine, manyaklığına şaşırıyor.
Evet.
Mesela karısını öldürüyor, üstüne kapanıyor. Sen deli gibi seviyorum diyor.
Evet.
Ben öldürmüşsün kadını.
İnşallah. İnşallah. Tamam.
Ama manyak işte.
Evet.
Mesela onu alıyor, ölüsüyle yatıyor. Manyak. Ee, şeytan özelliği de bu.
İnşallah.
Münafıkların tavrından bahsederken Yüce Rabbimiz e, siz onları niye dinliyorsunuz? Müslümanları dinliyorlar. Niye dinliyorsunuz? Yoksa Rabbiniz katında size bir delil olsun diye mi onları dinliyorsunuz diye söylüyorlar hocam. Çok ilginç.
E, dinlememeleri lazım.
Allah'ın katına gideceğini biliyor. Sorumlu olacağını biliyor. Ona rağmen bu şekilde konuşuyor. Çok değişik bir var.
Ya ölüm anı yaklaşmış hastalarda ahiretle alay eden adamların haddi hesabı yok.
Evet. Çok net hocam.
Korkmuyor ya.
Evet.
Allah'tan. Lan ölüyorsun, öl işte, işte öleceksin yani. Umurunda bile değil ya, manyak yani.
Evet.
Allah cehenneme koyuyor, yine arsız. Yine deli.
Evet.
Fark etmiyor. Allah diyor sonsuza kadar bu kafadan vazgeçmezler diyor bu mantıkta.
Evet. İnşallah.
Münafıklar için ne diyor Allah? Kalpleri parçalanıncaya kadar vazgeçmezler diyor.
İnşallah.
Geri dönseler de yine aynı şekilde davranırlardı diyor.
Yine aynı şeyi yaparlar diyor Allah. Özel yaratılmış mahluklar.
Bilinen günün vaktine kadar. Dedi ki, Rabbim beni kışkırttığın şeye karşılık andolsun ben de yeryüzünde onlara sana baş kaldırmayı ve dünya tutkularını süsleyip çekici göstereceğim.
Bir daha söyleyeyim.
Dedi ki, Rabbim beni kışkırttığın şeye karşılık andolsun ben de yeryüzünde onlara sana baş kaldırmayı ve dünya tutkularını süsleyip çekici göstereceğim.
Bak Allah'a baş kaldırmayı süslü hale getiriyor.
Evet.
Mesela komünist oluyor, başka şeyde oluyor falan. Allah'a baş kaldırmayı onu bir lüks olarak görüyor. Yani bir sükseli bir şey olarak görüyor.
Evet.
Eğlencelerinde mesela gazino orada falan da ben çok gördüm. Allah'la dinle alay etme çok hayati bir konu olmuş oluyor.
Evet. Evet.
Ve onlara muazzam bir özgüven getiriyor. Ya müthiş bir enaniyet getiriyor. Bir garip bir şey. Mesela ölüm anında alaycı bir üslup ahiretle onlara acayip bir gurur ve enaniyet meydana getiriyor.
Evet.
Cehenneme gidiyor, yine aynı azgınlığı, deliliği devam ediyor.
Evet.
Bu çok büyük bir mucizedir.